Kardeşlerim hoş geldiniz. İlk defa oynuyorum serisi normalde belli bir like sayısına ulaşınca yapıyordum ama bu sefer Bea'ye özel ilk defa oynuyorum yapmam lazım abi. Çünkü bugün cumartesi. Cumartesi günü çekiyorum bu videoyu. Pazar günü yani yarın benim bu videoyu çektiğim güne göre yani kafa karışmasın bu açıdan. Canlı yayında Bea ile düello yapıp içinizden geçeceğim abi. O yüzden Bea'yi şimdi ilk defa oynuyorum yapmam lazım. Çünkü ilk defa oynayacağım. Bu Sertaç abi 2 hesabım. Benim canlı yayın hesabım bu. Burayı kardeşlik hareketindeki 3-4 tane kardeşimiz kasıp yükseltiyorlar. Onlar Bea çıkarmışlar. Biraz da Bea ile 72 kupa falan yapmışlar Bea'yi 4. seviyede. Ben hiç oynamadım Bea ile. Şimdi ilk defa oynayacağım ki yarınki yayında içinizden geçebileyim yani. Bakalım Bea nasıl bir şey. Düellolarda Bea beni uyuz ediyor. O kadar uzağa atıyor ve attığı şey de büyük alan kaplayarak gidiyor. Kaçamıyorsun Bea'den. Bakayım bir. Aa, Bea'nin üstünde bir tane şey var. Yani sadece böyle bir tane atıyorum. Ha, o doldukça atıyorum. He, anladım. Aa, bu bana kilitlendi şu an. Aa! Kaçamadım bile. Ya sen bu Çinli bu bana kafayı yemiş, bu benim üstüme atlıyor boyuna ya. Aa, ağlama efekti çok güzeldi demin. Geçtik. Bir daha yenilirsem ağlama efektini izleyeceğim. Bir daha gireyim ya. Dur, olmadı ilk maçımda. Bu nedir ya? Allah'ın Çinlisi geldi benim üstüme atladı ya. Beni bir salın be. Şimdi bak bir de bir tane şey var. Bir tane atıyor. O dolduktan sonra. Bak yine bir tane Nita var. Tamam, bu sefer ben bunu yerim. Oh! Oha! Yine bir Nita'ya öldüm. Abi ben o adamı alacaktım orada ya. Neden böyle oldu? Abi Bea'nin ultisinin olayı ne? Nasıl kazandım ya? 7. olup da 2 kupa nasıl alabiliyorum ben? Vay arkadaş, ne kadar düşük kupayım ki görün yani. Düşük kupada bile oynayamıyorum ya. Bir daha oynayacağım dur. Bu Bea'yi çözmem lazım. Bea çünkü güzel. Ben menzilli karakterleri seviyorum. Bak şimdi orada da bir ya kardeşim beni bir sal be. Adama da yardımcı olmuş olduk. Ama hasarı öyle çok değil. Yani Mortis kadar hasarı var yani bunun. Yani Bea'nin hasarı daha fazla değil miydi? Düellolarda Bea'nin baya baya hasarı vardı. Burada bana biraz hasarı az geldi Bea'nin. 900 vuruyor ilk seviyede. Mortis de 900 vuruyordu. Mortis kadar hasarım var yani. Aha, bana geliyor. Bana ne geliyorsun aslanım? Gelme oğlum, bak şurada da. <laughs> Oh, hesaplaşmaya kaldı bir dakika. Vur vur vur. Vur bir daha vur. Aa, vur! Aldım be! Bir ile 3. maçımda hele şükür bir birincilik aldım ya. Hele şükür. Bea çok tatlı bir karaktermiş. Evet. Beğendim, beğendim ama biraz hasar lazım Bea'ye. Yani biraz yük toplamak gerekiyor. Bir de şimdi bir çift hesaplaşma gireyim bakayım. Çift hesaplaşma bir de bir deneyelim. Bakayım takım arkadaşım kim olacak acaba? Kimmiş bu? Işıl Suna diye bir kardeşimiz. Hadi bakayım Işıl. Bea'nin şu doldurması biraz daha iyi olsa daha... Oy.
Şurada bir nani. Ah güzel vurdum onu. Oo çok güzel vurmadım mı ya? Bak şimdi ultim de var. Bu bizimki bunu üstüne çekti ama burayı onu aldım. Piper var. Piper'ı vurdum. Oh be. Bea'nin ultisi sersemletiyor o zaman. Sersemlettikten sonra pat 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 üstü üstüne vurup alıyorsun kişiyi. Bir de alana yayıyor. Birden çok kişiyi sersemletebilirsin. Yani tam bir düello. Düello karakteri olmuş Bea. Tamam güzel, bunları topladık. Yine bir bunlar var ya. Aha. Ben şunun peşine koşuyorum abi. Burada değil bak, şurada şu an. Ah ah. Vur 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 vur. Ah. Vurdum onu bir daha. Canım çok az. Oh! 11 yüklü ya. Pis vurur o bana. Şunları almam lazım. Şimdi onun takım arkadaşı da gelecek bu sefer. Of. Ah be. Biraz daha dayanabilseydik. Işılcım olmadı be. Neyse ikinci bitirdik yine. İyi bence yani. Bir tane de savaş topu gireyim şu B ile. Bakayım savaş topunda bir şey yapabilecek miyiz B? Hani savaş topuna ne kadar uygun? Onu bir görelim B ile. B cool. Al bakayım. Uf. Aha Deniz'i aldım bile. Menzil yüksek ya. Patır patır vuruyorsun abi. Ultim var ultim. Açın önümü. Ultim var. Topla biraz oynayayım ya. Şu ortaya atayım da gelin alın şu topu. Bak hemen nasıl atlıyorlar bak. Oy onu da vurdum. O vur bir daha kafasına be. Çok güzel kill alıyoruz. Şu tik bizi mahvetti ya. Ah onları sersemlettim orada ama öldüm o an işte. Şey yapamadık. Tekrar bizde de bir tik var. Karşıda da tik var. Oh ortalık mayın tarlası. İşte bak B'de de arka arkaya atış yok abi. Sıkıntı o. Ultimiz var kardeş. Üf baya baya iyi attı. Ultim var. Ah mecbur onu orada ben şey yapmam lazım. Mecbur. Ah ah. Ah tut tut herifi tut tut. Deniz benim oyunun başında aldım, adam bizi aldı be. Şu kafayı bir tutun, o kafayı. Kafasız kafa. Ah güzel kaçtı. Tamam hadi. Abi bak bu kadar ultimiz var. Ultili adamız burada bu kadar. Oy çok güzel aldım onu. Of. Ne yaptın bir birader? O ultiyle oradan atılır mı ya? Ben bile atmam oralardan öyle bir ultiyi yani. Geliyorum geliyorum. Geliyorum, ölmeyin ya. Şu maçı alalım bari. Ultim var. Topu bana ver. Uf ne vurdum ha. Uf hasara bak. Ah. Vur şunu, vur kafasına vur. Abi ultim var. Abi şu yol açık değil mi şu an? Son 13 saniye. Sertaç abi geliyor. Sertaç abi geliyor. Hadi. Son 5, 4, 3. Vur artık. Trick shot yapamadım. Ya.
Neyse olmadı arkadaşlar. Bea ile ilk oynayışımda sadece bir tane birincilik, bir tane ikincilik alabildim. O da zaten bu kadar düşük kupayla o kadar olurmuş yani. Neyse arkadaşlar, hadi gelin en güzel 3 yorumu ekrana vereyim. En güzel yorumlar ekranda abicim. Oksijeni aldım bilerek. Bak ne yazmış bak. Bizim 22.000 küsür kupalı oksijenimiz belki de 23 falan olmuştur. Demiş ki ben daha iyi oynarım Mortis. Hı. Oksijencim sen kendin bile oynamıyorsun ki. Sen Dark Knight'a hesabını kastıran bir insansın. O kupalar senin hakkın değil. Şu Brawl Stars'ta kupa aktarma olayı gelse de o kupaları Dark Knight'a aktarman lazım bence yani. Bertanca kardeşim demiş ki abi senden Allah razı olsun, sen yokken Enes Batur'u falan izliyordum ama senin olduğunu duyunca seni çok sevdim. Tekrar senden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim Bertancığım. Güzel insanları izleyin. Size fayda sağlayacak insanları izleyin arkadaşlar. Çünkü izlediğiniz insanlardan etkileniyorsunuz. Bahadır Köseoğlu kardeşim demiş ki abi çok güzel içerik üretiyorsun. Müslüman adam dediğin kaliteli içerikler yapar adamsın Sertaç abi. Müslüman adam kaliteli adamdır abi. Müslüman adamdan dandik iş çıkmaz. Sonraki bölümde görüşmek üzere. En güzel 3 yorumu aşağıya vermeyi unutmayın. 750 like'ınızı da patlatmayı unutmayın. Bakalım sonraki bölümde kimlerin yorumları ekrana gelecek. Allah'a ısmarladık.